Arkadaşlar, Türkiye'de Ramazan'da karantina olduğunu daha önce duymuştum, okumuştum. Hala mesajlar geliyor, bilgiler geliyor. Şöyle söyleyeyim, burası Endonezya. Burası benim yaşadığım site. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz, insanlar marketlere açık, insanlar hala geliyor. Görebiliyorsunuz. Ben de gördüğünüz gibi maske takmıyorum. Şöyle yapayım. Daha rahat görün. Bilmiyorum sesim duyulabiliyor motor sesinden ama evet, kamerayı ters çevirdim. İnsanlar böyle şöyle göstereyim. Bakın, burası market ve market açık. Diğer dükkanlar açık. Gördüğünüz gibi insanlar yemeklerini alıp yiyebiliyorlar. Maske yok, hiçbir şey yok. Aslında teravih kılınırken video çekecektim ama o sırada yerlerin ıslaklığından da görebilirsiniz. Çok fena bir yağmur geçişi oldu tam o sırada. O yüzden çekemedim. Eğer yarın bir fırsatım olursa yarın size bir video çekeceğim. Şöyle gösteriyorum. Bakın insanlar yan yanalar, sohbet ediyorlar. Çay, kahve, sigara ne isterlerse var. Trafik var. Burada şu an teravihler kılındı. Ondan sonra dışarı çıkıldı. Sokak yemeklerini yiyorlar. Böyle görebilirsiniz bulunduğum yerde. Burası da benim kaldığım site. Böyle de gösterebilirim. Hemen yan tarafında yemek yapılıyor. Tavuk kızartıp yiyebilirsiniz. Baksolar var. Fiyatları da görüyorsunuz. Yani şu an 1 lira 1.8, yani 1 lira 1800 rupiye. Yani 12.000'i 1.8'e bölersiniz. Tüm fiyatları 1.1800'e bölersiniz. Burada yemeklerin fiyatlarını da görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi canlı canlı motorda. Biz karantinada değiliz. Yarın inşallah daha güzel videolar çekeceğim canlı şekilde.
Şöyle gösteriyorum. Galiba şu an siz iftara yakınsınız, yolda olabilirsiniz. O yüzden videomu kısa kesiyorum. Eğer yağmur yağmazsa çok fazla, yarınki canlı yayınımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.